Herkese merhabalar. Bu dersimizde sadeleştirme ve genişletme örnekleri çözeceğiz. Peki sadeleştirme ve genişletme neydi? Nerede işimize yarıyordu bizim? Biliyorsunuz önceki dersimizde denk kesirleri işlemiştik. Kesirleri sadeleştirerek ve genişleterek denk kesirler elde ediyorduk. Dolayısıyla sadeleştirme ve genişletme çok önemli bir konuydu. Dolayısıyla biraz daha bunlarla ilgili örnek çözmek istedim. Hemen bir hatırlayalım isterseniz. Bir kesrin payı ve paydasını aynı sayıya bölünürse bu işleme biz ne diyorduk? Sadeleştirme diyorduk. Yani ne yapacağız? Bir kesrimiz var. Payı ve paydasını aynı sayıya böldüğümüzde bu kesri sadeleştirmiş olacağız. Şimdi ilk örneğimiz 6 bölü 9. 6 bölü 9 her ikisi kaça bölünebilir bunu düşüneceğiz. Her ikisini de ben 3'e bölebilirim değil mi? Yani payı ve paydasını 3'e bölebiliyorum. Dolayısıyla 6 bölü 3, 2, 9 bölü 3, 3. Dolayısıyla 6 bölü 9 kesri denktir 2 bölü 3 kesrine diyebilirim. Sadeleştirmeyi bu şekilde yapıyoruz. Bakalım 4 bölü 12 var. 4 bölü 12 kesrinde örneğin her ikisini de ben 2'ye bölebilirim. Değil mi? 4'ü 2'ye bölerim, 12'yi de 2'ye bölerim. Peki başka ne yapabilirim? 4'ü 4'e de bölebilirim, 12'yi de 4'e bölebilirim. Dolayısıyla aslında sadeleştirme işleminde eğer en sade halini yaz diyorsa ikisinin de bölünebileceği en büyük sayıyı yazıyoruz. 4'ü 4'e böldüm 1, 12'yi 4'e böldüm 3. Yani pay burada ne olmuş oldu? 1 kalmış oldu. En sade halini yazdığımda bu şekilde yazmış oldum. Şimdi 50 bölü 100 var. Pardon 1000 var burada. 50 bölü 1000'de direkt ne yapabilirim? Öncelikle sıfırları şu şekilde sadeleştirebilirim. Daha sonra ne yaparım? İkisini de 5'e bölebilirim. Payı ve paydayı. 5'e 5'e böldüm 1. 100'ü 5'e böldüm 20. Dolayısıyla ne yapmış oldum? Burada en sade halini yine yazmış oldum. Burada da aynı şekilde. Burada da en sade halini yazmış olduk. Aslında sadeleştirmede önemli olan en sade halini yazmak. Burada ne yaparım? 22 bölü 55 var. Payı ve paydayı 11'e bölersem ne olur? 22 bölü 11 2, 55 bölü 11 5. Dolayısıyla yine ne yapmış olurum? Kesrin en sade halini yazmış olurum. 48 bölü 60. Eğer bu şekilde daha büyük olan kesirlerde, yani <clears throat> payı ve paydası büyük sayı olan kesirlerde hemen anlayamıyorsanız tek tek de yapabilirsiniz. Örneğin 48 ve 60'ın 2'ye bölündüğünü veya 3'e bölündüğünü burada tahmin edebilirsiniz. 3'e böleyim dersiniz. 48'i 3'e böldüm 16. 60'ı 3'e böldüm 20. Baktınız hala en sade hali değil. Ben bunları bir daha 4'e de bölebilirim. Evet, 4'e böldüğümde 16 bölü 4 4, 20 bölü 4 5. Bakın daha fazla bölünen bir şey yok. Dolayısıyla en sade hali ne olmuş oldu? 4 bölü 5 olmuş oldu.
72 bölü 12 kesrime baktım. Yine öyle. Her iki tarafı ne yapabilirsiniz? 6'ya bölebilirsiniz örneğin. 72'yi 6'ya böldüm. 12. 12'yi de 6'ya böldüm. 2. Bir daha sadeleştiririm. Sadeleştirmede şu şekilde çizgiyi kullanırız genelde. 12 bölü 2 6'dır. Dolayısıyla bu kesrin en sade hali 6'dır veya bunu 6 bölü 1 diyebilirsiniz. O da eşittir 6'dır zaten. Peki genişletmede ne yapıyorduk? Bir kesrin payı ve paydası aynı sayıyla çarpılırsa bu işleme biz genişletme diyorduk. Yani biraz önce yaptığımız işlemin aslında tam tersi olacak. Dolayısıyla hemen bakalım örneklerimize. Burada 1 bölü 2 var. O zaman ne yapacağım? Payı ve paydasını aynı sayıyla çarpacağım. Burada eğer soruda belirtmiyorsa istediğiniz sayıyla çarparak genişletebilirsiniz denk kesir oluşturuyorsak. 1 kere 2 2, 2 kere 2 4. Dolayısıyla burada ne yapmış olduk? 1 bölü 2'ye denk olarak 2 bölü 4 kesrini oluşturmuş olduk. 4 bölü 7 var. Bakalım 4 ile çarpalım payı ve paydayı. 4 kere 4 16. 7 kere 4 28. Bu şekilde denk kesir oluşturmuş olduk. 3 bölü 8 var. Ne yapalım? 5 ile çarpalım. Payı ve paydayı 5 ile çarptığımızda 3 kere 5 15, 8 kere 5 40. Yine ne yapmış olduk? 3 bölü 8 kesrini genişleterek 15 bölü 40'ı elde etmiş olduk. 10 bölü 19 var. 10 bölü 19'da şöyle 10 ile genişletelim. 10 kere 10 100, 19 kere 10 190, 100 bölü 190 elde ettik. Burada ne yapalım? 3 ile genişletelim. 5 kere 3 15, 6 kere 3 18, 15 bölü 18 elde ettik. Peki 9 bölü 16 kesrimiz var. Ne yapalım? 2 ile çarpalım. 9 kere 2 18, 16 kere 2 32, 38, 18 bölü 32'yi elde etmiş olduk. Peki bir de tam sayılarla genişletip sadeleştirme konumuz vardı. Tam sayılarla sadeleştirme ve genişletme yaparken iki adet yöntemimiz vardı. Bunlardan birincisi tam sayılarla sadeleştirme ve genişletme işlemleri yapılırken sadece kesir kısmı sadeleştirilip genişletiliyordu. İkincisinde ne yapıyorduk? Tam sayılarla sadeleştirme ve genişletme yapılırken diğer bir yöntem ise tam sayılı kesri ne yapıyorduk? Bileşik kesre çevirerek sadeleştirme ve genişletme yapıyorduk. Peki öncelikle ilkini yapalım. Yani ne yapalım? Sadece kesir kısmını sadeleştirip genişletelim. Önce sadeleştirme vermiş. Bu taraftakileri sadeleştiriyoruz. Bakalım 4 tam 9 bölü 18. Şimdi ne yapacağız? Sadece kesir kısmı ile ilgileniyoruz. Bakın 9 bölü 18 var. Ben payı ve paydayı burada 9'a bölersem ne olur? 9 bölü 9 1.
18 bölü 9 2. Tam kısma hiç dokunmadım. 4 vardı. Dolayısıyla 4 tam 1 bölü 2 olarak bulmuş oldum. En sade halini. Peki buraya baktım. 2 tam 4 bölü 6 var. Şimdi payı ve paydayı ne yapacağım? 2'ye böleceğim. 4 bölü 2 2, 6 bölü 2 3. Peki tam kısma dokunmamıştım. Onu hemen başa yazdım. 2 tam 2 bölü 3'ü bulmuş oldum. Genişletmede de aynı şekilde ne yapacağım? Yine tam kısmını kapatacağım. Sadece basit kesir kısmı ile ilgileniyorum. Örneğin burada da 3 ile genişletelim. 1 kere 3, 3, 2 kere 3, 6. Ne yapacağım? Tam kısmını alıp şuraya koyacağım. 3 tam 3 bölü 6 olmuş oldu. Yine burada 6 tam 4 bölü 5 kesrim var. Sadece basit kesir kısmını 2 ile çarpalım. 4 kere 2 8. Şuraya yazalım. 5 kere 2 10. Tam kısmını ne yapıyorum? Hemen gelip buraya koyuyorum. 6 tam 8 bölü 10 olarak bulmuş oluyorum. Şimdi bu neydi? Tam kısmına dokunmadan sadece basit kesir kısmıyla işlem yapmıştık. Peki bir de tam sayılarla sadeleştirme ve genişletme yapılırken neydi? Kesri bileşik kesre çevirerek yapıyorduk bunu. Bakalım öncelikle sadeleştirme yapalım. Şunu ayırdık. <clears throat> 2 tam 2 bölü 4 kesrim var. Ne yapıyorum? 4 kere 2 8, 8 2 daha 10. Yani 10 bölü 4 olmuş oldu bileşik kesir olarak. Peki 10 bölü 4'ü ne yapacağım? Sadeleştireceğim. 2'ye bölünebilir her ikisi de, değil mi? Şu şekilde 10'u 2'ye böldüm 5, 4'ü 2'ye böldüm 2. Dolayısıyla ne bulmuş oldum? 5 bölü 2. 5 bölü 2'yi ne yaparım? 5'i 2'ye bölerim. 2 kere 2 4 çıktı, 1 kaldı. Yani 2 tam 1 bölü 2 olarak bulmuş olurum. 2 tam 2 bölü 4'ün en sade haline, sadeleştirilmiş haline. Peki buraya baktım. 6 tam 3 bölü 9 var. Hemen bileşik kesire çevireyim. 9 kere 6 54. 54 3 daha 57. 57 bölü 9. Şimdi her iki tarafı da, yani pay ve paydayı da 3'e bölelim bakalım ne olacak. 9 bölü 3 3. Peki 57 bölü 3. Bakalım şurada bölelim. 57'yi 3'e böleyim. 1 kere 3 3. 27 3 kere 9 27. Yani 19'muş. 19 bölü 3. Peki 19 bölü 3'ü şimdi nasıl tam sayılı kesre çevireceğim? Yine 19 bölü 3'ü şu şekilde yazıyorum değil mi? 19'u şöyle 3'e bölüyorum. 3 kere 6 18 çıktı, 1 kaldı. Yani 6 tam 1 bölü 3. Dolayısıyla buradaki kesrimiz ne olmuş oldu? 6 tam 1 bölü 3 olmuş oldu. Dikkat ederseniz ne olmuş oluyor? Yine tamları bozulmamış oluyor. Bakın burada 2 tam vardı. 2 tam, 6 tam, 6 tam, tamlarımız bozulmamış oluyor. <clears throat> Şimdi burada da genişletme yapalım. Yine bileşik kesre çevirelim. 6 kere 1 6, 1 daha 7. Yani 7 bölü 6. Peki genişletme yaparken her iki tarafı 2 ile çarpalım pay ve paydayı. 7 kere 2 14. 6 pardon çarpı 6 kere 2 12. Peki şimdi ne yapacağım? 14'ü 12'ye bölelim bakalım ne olacak? 1 kere 12 12 çıktı, 2 kaldı. Yani bu kesrin genişletilmiş hali 1 tam 2 bölü 12 olmuş oldu. 2 ile genişletilmiş hali. Öncelikle bileşik kesre çeviriyorum. 5 kere 3 15, 15 4 daha 19 bölü 5. Yine ne yapalım? Şöyle 2 ile çarpalım. 2 kere 19 38 bölü 10. Peki 38'i 10'a bölelim. Şurada böleyim. 38 bölü 10. 3 kere 10 30 çıktı, 8 kaldı. Dolayısıyla 3 tam 8 bölü 10 olarak genişletmiş olduğum buradaki kesirimizi. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.